Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Batman'e şaka yapacağız. Şimdi Batman gidiyor birazdan. Birazdan gidecek, bizi görmesin. Arkadaşlar şimdi size bir şey soracağım. Şimdi şu videoyu gördünüz mü? Şimdi şu videoyu izleyebilirsiniz. Şu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi ee, arkadaşlar şu videoya abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve hepiniz bizi mutlu etmiş olursunuz. Ben Rabin, efendim, gel şaka yapalım. He, peçeteyle mi oturacağım? Aynen öyle. Aldım ben. Tamam tamam. Sıkacağız şimdi. Nasıl yapacağım? Ben biliyorum, bekle. Olmadı. Arkadaşlar üstümüzü gösterelim. Tamam ya da meyve gösterirsin. Sık sık sık. Sık sık sık. Tamam. Arkadaşlar birazdan geliyorum. Geç kaldım, geç kaldım. Arkadaşlar özür dilerim, geç kaldım. Özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim. Çok kusura bakmayın. Yani arkadaşlar şimdi böyle bunları göster diye çok bir şey yok. Ka- kaç dakikaya? Yani arkadaşlar böyle kaydırırsam yani tam tam kötü olacaktı. O yüzden bunu yapmak zorunda kaldım. <laughs> Özür dilerim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Neyse biraz neyse birazdan Robin çağırıyor muyuz? Lan? Neyse birazdan Batman'i çağırıyor muyuz? Çağıracağız, bekle. Çağıracağız, çağıracağız. Tamam. Bekliyoruz. Batman. Geliyorum. Ne var? Ne oldu? Hazır mısın?
Uy, bu ne? Ne yapıyorsunuz be, ben gidiyorum be. Görürsünüz, intikamımı alacağım siz. Görürsünüz, sizden intikamımı alacağım. Sen Robin, görürsün, senden intikamımı alacağım. Görürsün Snowball. Senden intikamımı alacağım. Neyse, Robin de katılmıştı ama. Arkadaşlar, Robin de katıldı değil mi? Yorumları yazın. Part dört de gelecek arkadaşlar. Gör, onu da izleyebilirsiniz. Part dört de yapıyoruz.